Selam arkadaşlar. Bugün Lada videosu çekeceğiz. Aa, arkadaki süspansiyon çok güzelmiş lan. Bugün Lada videosu çekeceğiz. Bildiğin gazlayacağız abi. Ne basıyorsun lan kornaya? Bak. Adam ol bak oğlum. Adam ol. Bugün gazlayacağız, evet. Sadece gazlayacağız. Başka bir şey yapmayacağız. Uçacağız, eğleneceğiz. Mesela ben burada bunu yaparım ha. Lada dediğim böyle sürülür ha. Süremeyenler çatlasın. Çok eğlenceli. <laughs> Sev lan bana. Uy! Hadi düş lan. <laughs> Aa, geçmeyeceğim. Buradan geçmeyeceğim ki ben. <laughs> Benim maksimum sigmalık. Sigaralık. Allah. Ben nereye düştüm? Ben nereye koydun hemen oyun? Sür lan bana. Çekil lan. Buradan gideceğiz. Nereden gidiyoruz? Bir döneceğiz, 20 bin kere takla attık. Bu ne? Buradan tren gelmiyor mu? Geliyor mu? Gel. Çok güzel Lada sürüyorum biliyorum. Otobüsü bir yürü git. He. Bundan tren gelmiyor mu? Mesela şimdi ben burada aval aval beklesem. He. Buradan uçarak geçeceğiz. Çünkü neden olmaz? Hı. Bana ne, benim yolumdu. Ne yapayım? Benim sorunum değil. Şüpheli. Şüpheli ve cübbeli. Cübbeli ve öfkeli. Daha ne diyebilirim? Abone olun. Kaç kez takla attın la? Kaç kez takla yaptın anasını? Şuna bak. Haydi Türkiye taklaya. Yok. Yok Tufan. Ben buradan gideceğim. Çünkü neden olmaz? Benim maksimum Truckers MP'de admin olmuyorken performans modlu oynuyorum. Truckers MP'de admin yokken bizim Türkiye.
Gerçekten böyle bu arada ha. Cidden böyledir ha. Allah. Herkes yük taşımak için uğraşır. Ama hiç kimse varamıyor bile. Herkes şeylik oluyor. Tamirlik, sanayilik. Herkes arabayı sanayiye veriyor, yeni araba alıyor ya. Herkes bir de hileli. Ben şu an nasıl sürüyorum ya? Evet, iç kameradan böyle bir görüntü var. Evet, çok güzel bir görüntü. Biliyorum. Aa, az önce 07 lan. Lada. Şu an şasiyi kırdık sanırsam. Evet, şasiyi kırdık. Relax olacağım baba. Dur, bu olmadı. Relax olacağım baba. Motor hasarı göreceğim baba. Tamirci yok mu lan? Hala gazlıyoruz bu arada. Tamirci ayağıma mı geldi? Yok. Burada mı tamirci var? Çekilsene zaman. Tamirci var galiba. Evet, varmış. Çekil çekil. Önüme çıkma hemen. Önüme kadar gelme bak. Önüme kadar geliyorlar ya şöyle. Abi. Hileli oynayanların benzin derdi yok he. Direkt alıyor. Hiç almıyor benzin ha. Direkt yolda benzin alıyor hep. Yolda zorunlu benzin alım var ya. Onu fırsat bilip sadece onu alıyor, çıkıyor gidiyor. Ama hileli oynayanlar ise, hileli oynayamayanlar ise ya da oynamak istemeyenler ise böyle debeleniyor. Hiç keyfi oynayamıyoruz ya şu oyunu. Bir para kazanma derdindeyiz. Keyfi oynayamıyoruz ki.
Hilecilerin parası umrunda değil la. Ne alırsan al rastgele. Ne gelirse. Çok güzel bir Lada sürücüsüyüm. Dağda Lada sürülür şüpheli. <laughs> Şüpheli ve cübbeli. Uy, öyle bir direksiyon kırdım ki. Bu hale geldik. Şüpheli. Hı. Uy. Biraz öğrenmeye başladım. Öğrenemedim. Ya bu iyi de böyle iki teker üstünde duruyor. Nasıl yapıyorlar la onu? Bana da öğretseniz oğlum. Ben komple bir takla atıyorum. Mesela böyle. Oğlum ben nereye geldim? Nereye geldim? Nereye gideceğim? Ben şehir 2'de başlamadım mı? Ben buraya kadar nasıl geldim la? Vay be. Vay be. Evet. Bunu da böyle kullanılır arkadaşlar. Takla atmadan tadı çıkmaz. <laughs> İlla bir takla atacağım. A, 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 A. A kas. Agama öne geç demişimdir. O sırada sergilediğim performans. O düğmeyi kırıyor bu arkadaş var ya. Sen niye durdun la burada? Aa, bu bizim aradığımız araba değil mi? Oğlum sen buraya ne kadar nasıl geldin oğlum? He, aynısı. <laughs> İçindeki de aynısı. E bu ne ya burada duruyor? Şaka lan.
Hadi bakayım. Ben şimdi burada bir takla atayım mı lan şuna? Ha, yanlış yere takla attım. <laughs> Double kill. Double kill. Double kill. 21. Double kill. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar, bu video burada sona erdi. Görüşmek üzere. Bye bye. Dur, kapanış yapamadım. Sen yüzünden. Oo, çekil lan. Aa. Dur lan, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye. Evet, böyle kaldık.